Herkese günaydın arkadaşlar. YouTube kanalıma ve yeni, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün size e, çiftlikte neler yapıyoruz, bir günümüz nasıl geçiyor, yumurtaları nasıl topluyoruz, işte hayvanlarımıza nasıl bakıyoruz, onları göstermeye çalışacağım. Hadi gelin videoya başlayalım. <laughs> Allah Allah. Soğuk.
Yok mu?
Soğuk. Biliyor musun?
Şimdi çekiyorum.
Ha?
Hı.
Allah Allah. Aha. Günaydın. Ne haber? İyi. Tamam. Bu ne? Kimin? Tamam.
Başka bir şey var mı?
Canın sağlığı. Tamam sen de. Haydi görüşürüz. Evet. Bakalım bugün kaç tane yumurta çıkacak. Son iki üç gündür biraz düştü yumurtalarımız. Sebebini açıkçası bilmiyorum. İçerinin sıcaklığı. Camı açık unuttuğum için içerinin <laughs> sıcaklığı biraz düştü. Ona bağlıyorum. Bakalım bugün kaç tane yumurta toplayacağız. Kemerimizi bağlamadık. Bağlayalım. Hoşuna gitti böyle çekmek. Ne oldu hadi. Hadi yürü. Bozo günaydın.
Üstümüzü değiştirdik. Her şeyimiz farklı. Kümese böyle giriyoruz tabii ki. Kameranın arkasında sen olunca kamera değil sana bakıyorum. Onu fark ettim.
Tam çıkayım mı bebeğim? Ne yapayım?
Hayır, çıkma. Bakalım. İçeride bizi ne bekliyor? Suluklar patlamış mı? Bir şey var mı? Sıkıntımız var mı? Evet. Haydi. Lamba. Ha. Haydi. Günaydın kızlar. Günaydın. Büyük ihtimalle benim sesim çıkmıyor şu an ama tavukların sesinden, değil mi? Hadi başlayalım.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding.
Sabahki yumurtalarımız daha içeride var ama biz iki kovayı çıkarttık. Şimdi bunları burada temizleyeceğiz. Ondan sonra öbür yumurtaları da toplamak için içeriye gireceğim. Deniz o arada temizlerken ben aynı anda köpeklere mamalarını vereceğim, sularına bakacağım. Ondan sonra ona yardıma gideceğim. Mamalarını aldık köpeklerimizin. Biraz fan sesi olabilir, kusura bakmayın.
Orada Helen'imiz duruyor. Onun böyle durduğuna bakmayın. Gece tam bir canavar. Bu şimdi bana böyle ama gece tam bir canavar oluyor. Değil mi kızım? Değil mi? Aferin sana. Suyunu devirmiş. Teşekkürler Helen. Ona suyunu koyacağız. Şimdi diğer bekçi köpeğimize gidiyoruz. Bu da Luna. Bunlar böyle çok sevimli duruyor da geceleri ben geldiğimde bile deliriyorlar. Değil mi? Tamam. Sana da mamanı verelim. Evet. Burada fare avcımız Bam Bam. Bam Bam. Hadi gel gidiyoruz. Köpeklerimize baktık. Şimdi Helen'in suyunu koyalım. Onun suyunu dolduralım. Sonra da denize yardıma gideceğim ben de. Evet, sabahki işlerimiz bitti. Burada kaç tane? beş, on, on dokuz koli yumurtamızı topladık. Bu da yarımı. Sabah şu anda saat kaç? Saat kaç? on. yüzde doksanı bitti neredeyse. Bir de öğleden sonra gelip geri kalanları toplayacağız. Bunlar kemikler mi?
Yok, ekmek onlar. Ha evet, kemikler.
Şunlar şunlar. Tavuk.
Hı hı.
Sen çekmeye <laughs> başladın mı? Tamam. Saatimiz kaç? Saatimiz iki. İki buçuk mu?
İki buçuk, evet.
İki buçuk. Şimdi hayvanlarımızı açacağız. Kalan yumurtalarımızı toplayacağız. Ee, ne yapacağız başka? Yumurta vereceğiz. Yumurta vermeyeceğiz. Yumurta yemlerini vereceğiz hayvanların.
Yem vereceğiz.
Ee, bakalım başka bir şeyler olduysa onlarla uğraşacağız. Bir yarım saat kırk beş dakika işimiz var yani. Sonra yumurtalarımızı arabaya yükleyeceğiz. Evimize geri geleceğiz. Kahvemizi içtik. Kahvaltımızı ettik. Moralim <laughs> daha, daha yerinde. Kesinlikle sabah insan değil.
Uyandın artık.
Evet. Var mı bir isteğin? Ne, sen bir şey istiyor musun? Kameracımız sabah da çekiyordu, şimdi de çekiyoruz. Aynen, seni de çekiyoruz.
Ha, ha.
YouTube kanalına Filiz onay verirse koyacağız. <laughs> Tamam. Bunu da koyacağım ama. <laughs> Hadi görüşürüz.
Ne dedi?
Boş ver, belki duyulmamıştır orada, şimdi söyleyeyim.
Ha.
<laughs> Ay. Sabah bu arada şeyle konuştum. Tavukları satın aldığım yerle konuştum. Biraz verimimiz düştü dedim ya.
Evet.
Ee, yedi yüz yirmi yedi yüz onlardan böyle altı yüz yetmiş altı yüz altmışlara düştü. Baktım geçen senenin kayıtlarına da. Ee, böyle şeyler normal olabiliyor ama tabii yüz elli iki yüz sayıda yüzde sekiz, yüzde dokuzluk kayıplar fazla önemli olmuyor da bu sayıda biraz gözüme çarptı ve moralimi bozdu açıkçası. Ama e, tavuk aldığım firmayla görüştüm. Galiba ışıktan yapabiliyormuş. Şimdi ışık ayarını yapacağım. Çadırın içine az ışık girdiği için hayvanlar böyle biraz loş olduğu için içerisi mayışık olabiliyormuş. O yüzden fazla yem yemiyorlarmış. İşte yumurtlamayabiliyormuş. Bakalım şimdi önümüzdeki günlerde onu bir çözeceğim. O yüzden biraz da moralim bozuktu sabah açıkçası. Nasıl çözeceğiz, ne oluyor acaba diye. Ama işte bilgisayara da bakınca, firmayla da görüşünce biraz içim rahatladı. Şimdi onu çözeceğiz. Bugün yarın elektrik bağlayacağım buraya. Haydi bakalım.
Kemikleri de al istiyorsan.
Evet, üstümüzü değiştirdik. Anahtarımızı aldık. Çok kötü çıkıyor. Heh. Evet. Şimdi içeriye gireceğiz. Bir hayvanları dışarıya çıkartacağız. Ondan sonra yumurtalarımızı toplayıp yemlerimizi vereceğiz.
Diğer tarafa çıkartacaksın değil mi?
Aha. Geleceğim mi?
Bir dakika. Kapı açık orası.
Açık mı kapı?
Aha. Açık. Merhaba Elen.
Evet, içeri girdik. Umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. Şimdi dışarıya çıkarıyoruz hayvanlarımızı. Hava güzel bugün, on beş on altı derece civarında. Güneş de var zaten. Gelin bakalım. Şimdi akşama kadar burada duracaklar. Akşam olduğunda kendileri kendilerine içeriye girecekler. Bugün biraz geç kaldık açıkçası. on ikide de açabilirdik hayvanları ama biraz işlerimiz vardı evde. O yüzden biraz geç kaldık. Şimdi yumurta toplama ve yemlemeye geçebiliriz. Görüşürüz.
Hadi. <laughs> Yemlikleri dolduralım hadi. Geç geç. Otomatik yemlik dolu. O yüzden onu bugün doldurmuyoruz. Şimdi bakıyoruz hangileri boş. Ya da yarım. Daha demin iki tanesini kovayla, yarısını kovayla aldım yani. Böyle taşıması çok zor çünkü. Böyle yarım yarım taşıyınca daha kolay oluyor. Bitti içeride işimiz. Değil mi?
Tamam. Evet.
Yemleri koyduk. Yumurtaları topladık. Otomatik yemliğimiz var. Çekim yapıyoruz diye hayvanları dışarıya kapılarını kapattım. Şimdi onu açalım. Çıkalım. Yumurtaları. Bak şimdi yumurtladı.
<laughs>
Ne oldu?
Oh.
Ah, sıcacık.
İşlerimiz bitti. Toplam beş, on, on beş. Burada da bir beşi var. yirmi, yirmi iki koli artı beş tane çıktı. beş tane de çatlamamız çıktı. Yani bugün altı yüz yetmiş yumurta topladık. Dediğim gibi biraz düşüş var ama toparlayacağız. Bu bir geçiş dönemi. O yüzden sıkıntı yok. Normalde yedi yüz, yedi yüz on, yedi yüz yirmi alıyordum. Yani yüzde doksan iki doksan üç verimlerdeydim. Şu anda bir yüzde on daha düştü. Ama geçen senenin rakamlarına da baktım. Aynı dönemlerde bir yüzde sekiz, yüzde onluk düşüş olmuş. Bir hafta on gün sonra toparlamış. Dediğim gibi ışığı da çözdükten sonra inşallah yine yüzde doksan üzerine çıkacağız. Zaten sizi bilgilendiriyor olurum. Görüşmek üzere. Evet, tekrardan merhaba. <laughs> Akşam kapatmasına gidiyoruz şu anda. E, tavuklarımızın kapısı açıktı. Saat şu anda yedi kırk beş. Kapılarını kapatacağız. Köpeklerimizin mamasını vereceğiz. Otomatik yemliği çalıştıracağım. Ben yem vereceğim. Ee, onun da sebebi sabah hayvanlar uyanıkken yemliği çalıştırdığımda devamlı yem yedikleri için hazne çok doluyor. Bu sefer de aşağıya yemler dökülebiliyor. Bu sebepten dolayı akşam onlar uyurken çalıştırıyorum ki e, yemek yemesinler oradan, hazne yeteri kadar da olsun. Böylece aşağıya yemleri fazla dökülmüş, dökülmemiş oluyor. O zaman burada kapatabiliriz. Orada devam edelim. Evet. Akşam geldik şimdi. Şimdi bir otomatik yemliği çalıştıracağım. Fan sesi için kusura bakmayın. Onlar zamanlı çalışıyor. Şuradan bir hemen girip otomatik yemliği çalıştıracağım. Şimdi Helena yine mamasını vereceğiz. Arka tarafa gideceğiz. Birkaç tane tavuk dışarıda kalabiliyor. Onları içeri sokacağız. Dediğim gibi Luna hemen havlamaya başladı oradan. Duyuyorsunuzdur şu anda. Şu kapıyı geçene kadar <laughs> ben olduğumu anlamıyor. Evet. Şimdi sessizleşti. Tamam, ben geldim ben. Bunları da böyle koymamın sebebi bu buranın en kuytu köşesi. O yüzden Luna'yı buraya yerleştirdim. Her gördüğü şeye havlıyor çünkü. Bu Luna ile Elen bazen burada açık dolaşıyorlar. Luna da burada buranın güvenliğini sağlıyor. Şu şekilde akşam için spotları koydum. Burası bayağı kameralarda olduğu için kameranın görüntüsünü bayağı gündüz gibi çekiyor.
O yüzden güvenlik için iki tane spotumuz burada geceden sabaha kadar çalışıyor. Evet. Günlük rutinimiz burada bitti. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.